Merhaba sevgili bahçe severler. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız demek ki sizler de organik tarıma meraklısınız, bahçeye meraklısınız. O halde hoş geldiniz. İlk videosunu geçen hafta çekmiş olduğum bahçemin bugün ikincisini çekeceğim bir hafta ara ile. Bu bir hafta zarfında nelerin değiştiğini sizlerle birlikte müşahede edelim istiyorum. Evet sevgili takipçilerimiz, bunlar tamamen organik salatalıklarımız. Gördüğüm kadarıyla bayağı da inşallah vermişlerdir. Evet, buralarda da var. Şimdi bunların ben tamamını toplayacağım. Bu hafta salatalık kızlarımızın bize vermiş olduğu salatalıklar bunlar. Yerli tohum olduğu için renkleri böyle sarı ama tatları çok güzel ve bunlar da çilek kızlarımızdan bize gelenler. Tamamen organik, doğal ve ilaçsız. O zaman ne diyoruz? Yiyenlere şifa olsun inşallah.
Buradaki çiçeklerimiz henüz açmamış ama zannediyorum ki açmaya yüz tutmuş. Şimdi bunlar biberlerim. Biberler de çiçeğe durmuşlar. Evet. Sizinle gurur duyuyorum. Harikasınız kızlar. Çalışın bakalım. Evet, bamyalara geliyorum. Sevgili bamyalar. Ne haldesiniz bakalım? Evet. Görünen o ki çalışmalara devam. Maşallah, maşallah. Beni mahcup etmeyin. Geçen hafta çiçekteydiniz. Diyordum ki neredesiniz? Evet, buradan bamyalar yavaş yavaş gözükmeye başlamış. Sizi bu hafta <laughs> yemek niyetindeyim. Lütfen acele edin.
Şimdi arkadaşlar şu arkadan gelen ses, ilerideki bahçelerde, armut bahçelerinde ilaçlama yapılıyor. Bunun sesi. Biz dediğim gibi doğal organik tarım yapmaya gayret ediyoruz. Tabii ki sesi de bizi rahatsız ediyor. Şimdi patateslerimizi gösteriyorum. Patateslerimiz öyle zannediyorum ki bu hafta yenilebilir. Size muhtemelen yarın, çünkü şu anda geç bir vakit oldu. Patateslerden çıkartacağım. Birlikte bakalım neler olmuş, neler yapmışlar. Sebzelik kabaklarımız bu hafta bana bir sürpriz yapmışlar ve yavaş yavaş meyvelerini vermeye başlamışlar. Bunlar dört taneydi. Bu şekilde ekmiştim ve her birinin üzerinde hem çiçek hem de meyve vermeye, oluşmaya başlamış. Evet, sizi tebrik ediyorum kızlar. Maşallah. Burada kabaklarımız, bunlar da kendilerine gelmişler. Ne haldesin bakalım? Sen ne haldesin? Seni özledik. Göster bakalım kendini. Harikasınız. Devam ediyoruz. Nanelerimiz. Geçen haftadan bu yana turplarımız ciddi anlamda büyümüşler. Maşallah. Ve marullarım her zamanki gibi tohuma durmaya devam etmiş. Şimdi kabaklarımız geçen hafta maalesef yarı ölü yarı baygın haldeydi. Yağmurun kerameti maşallah bu hafta bunlar da kendilerine gelmişler. Ve şurada şöyle iki tane küçük, bir tane büyük. Bu geçen hafta küçük bir kabaktı, size göstermiştim videoda. Yani beş gün içerisinde gerçekten ciddi anlamda büyümüşler. Hey maşallah. Hey maşallah. Evet. Bunlar da bu hafta zannediyorum ki bizi nasipsiz bırakmayacaklar. Sağ olsun kızlarım bugün de bunları verdi.